Yeah. Uh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda nenem var ve neneme sorular soracağım. Evet arkadaşlar, neneme ilk sorumu soruyorum. Nene, sen okula nasıl giderdin? Evladım, bizim zamanımızda servis yoktu. Biz yalın ayakla giderdik okula. Nene, dedemle nerede tanıştınız? Evladım, biz dedenle çocukluk arkadaşıydık. Nene, sizin zamanınızda nasıl oyunlar vardı? Evladım, bizim sizin gibi telefon ve tabletimiz yoktu. Biz topaçla oynardık. Nene, sen eskiden ne iş yapardın? Evladım, eskiden benim annemin koyun sürüsü vardı. Dağda onu güderdim. Evet arkadaşlar, nenemle sohbetim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.